Merhaba arkadaşlarım. Oyun Perileri kanalına hoş geldiniz.
Oyun Perileri kanalına hoş geldiniz.
Ben Pelin.
Ben Burcu.
Bugün Burcu'yla birlikte mısır slime challenge oynayacağız.
Evet, mısırımızı burada patlatacağız. Çok güzel değil mi Pelin makine?
İçinde slime patladığını biliyor muydun?
Slime mı patlıyor? Mısır patlatma makinesi bu.
Ama aynı zamanda slime patlatacağız. Şuradan slime'ların aktığını düşünsene.
Pelin güzel olurdu ama beni şu an bana şaka yapıyorsun şu anda. Kafamı karıştırdın.
Tabii ki de şaka arkadaşlar. Mısır slime challenge oyununa girmeden önce şu tatlış mı tatlış makineyle mısırları nasıl patlattığımızı size göstermek istedik. Yapalım mı?
Hadi patlatalım.
Patlatalım mı? Şöyle dev bir mısır kutusu getirdim. Hazır mısın?
Hazırım.
Şöyle şuradan açalım. Hadi. Bir avuç sen koy.
Alıyorum. Uuu, çok güzel.
Bir avuç da ben koyayım.
Aha, bazıları buraya kaçtı Pelin. <laughs> Koyuyorum.
<laughs> Küçük canavarlar gelin bakalım buraya.
Koydum.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Düğmeye basalım mı?
Arkasında bir düğme var ve bastık. Pelin, patlatmayacak mı bu?
Ne oldu? Patlatacak tabii ki.
Beni mi kandırıyorsun yoksa yine?
Patlatacak tabii ki. Biraz sabretmen lazım. Mısır o kadar çabuk patlamaz.
Çok sıkıldım. Şurada patladı bir tanesi, gördün mü Pelin?
Evet, hala patlamaya devam ediyor arkadaşlar. Şunlara bakın. Çok leziz görünüyor. Hey, bu kadar yemesene. Slime yapacağız bunlarla.
Ama Pelin çok güzel olmuşlar ve sıcak sıcaklar şu an. Hepsini yemek istiyorum.
Benim de canım tekrar. Çok güzelmiş. Hey, hepsini sakın. Evet arkadaşlar, bence daha fazla mısırın rehavetine kapılmadan oyuna geçelim mi?
Bir an önce geçelim yoksa ben hepsini bitireceğim ve oyun oynayamayacağız.
O zaman mısır slime challenge başlasın.
Başlasın.
Evet arkadaşlar, mısır slime challenge başlıyor. Hazır mısın?
Evet, bütün mısırları patlattık. Bütün mısırları patlattık. Bir sürü mısırımız oldu. Şimdi hepsini yiyeceğiz. Değil tabii ki de. İlk önce slime malzemelerini bulacağız. <laughs> Evet Pelin, kim başlayacak?
Taş kağıt makas.
Yok, onu istemiyorum ben.
Ne yapacağız?
Hadi hadi yapalım, şaka yapıyorum.
Tamam hadi gel nefes tutma yarışı yapalım.
Hayır, tutamam ben. İşte tamam, taş kağıt makas yapalım hadi, tamam.
Hayır hayır, nefes tutma yarışı.
<laughs> Yapamam ben, oynayamıyorum.
Hadi başlıyorum ben. 1, 2, 3.
Aa,
<laughs> İlk ben başlıyorum. Hangisini seçsem acaba? Şunu seçeyim ya.
Al bakalım.
Değişik bir şey. Şöyle. Ne olur güzel bir şeyler çıksın. Ne olur güzel bir şeyler çıksın.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. İçine girerse mısır onun içinde kalacak. Artık slime'ını öyle yapacaksın.
Ciddi misin?
Evet, bu kural, görmüyor musun? Onun içine girmemesi gerekiyor.
Peki yapacak bir şey yok.
Ne çıkarsa o.
Yeşil boya.
Boya çıktı. Evet, yeşil boya. Başka bir şey var mı?
Güzel bir başlangıç.
Tamam. Sıra o zaman ben seçiyorum.
Ben de başka bir şey yok galiba.
Ben en öndekini alacağım. Ve aldım. Burayı sıçratmamaya çalışıyorum çünkü içindeki her şey bizim olacak da bunun içinde bir şey çıkmıyor Pelin.
Efendim?
Bunun içinden bir şey çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor?
Aa! Çıkıyormuş. Meğerse daha küçük kutularmış. Simler çıkıyor ve bir tane değil galiba.
Bakayım.
Bir sürü var Pelin.
Döksene Burcu, şu mısırları döksene.
Döküyorum. Bak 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 bak.
Heyecanlı değil misin? Bak neler neler çıkıyor sana ya.
Ay çok şaşırıyorum. Bir sürü sim çıktı. İnanmıyorum. Bir sürü sim çıktı hem de. Bunu nereye koyalım Pelin?
Ben kenara koydum.
Tamam, ben de kenara koyuyorum.
Boyamı da sıktım. Şimdi bir şey seçeyim, seçeyim, seçeyim. Şunu seçiyorum. Bakalım ne varmış içinde.
Bakalım sana ne çıkacak?
Böyle.
Ay Pelin, her yere döküyor.
El kremi.
El kremi.
Olabilir. Güzel, değişik. Başka bir şey var mı?
Değişik, gerçekten değişik.
Bakıyorum, bakıyorum. Hey, bir şey daha var.
Ne var? Hayır Pelin. <laughs> Ya, ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben burada toparlıyorum. Sen iyice döküyorsun.
Bir tane de çöplük slime var.
Ha.
Baksana. Ne oldu?
Pelin, etrafı batırdım. Pelin, etrafı mahvettim. Farkında mısın?
Çöplük slime'ımı da aldım. Nice bir çöplük slime.
Ve boya yapıyorsun etrafı.
Bir şey yapmadım.
Çıkarma içinden.
Ben hiçbir şey...
Mısırları çıkartmak yok. Arkadaşlar eğer çıkartırsa ona ceza verelim bence.
Oraya boya dökülmüştü. Ona çarpmış mısırlar. Ben bir şey çıkarmadım.
Çarpmamış Pelin, gördüm. Tamam o zaman ben seçiyorum. Artık yeter. Kendi malzememi bulmak istiyorum ben de. Bunu seçtim. Hadi güzel bir şey.
El kremimi de koydum.
Hadi güzel bir şey ve slime jeli çıktı.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ya! İnanmıyorum.
Oley.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Birazcık da.
<laughs> Geçti mi?
Pelin yapma.
Geçti mi?
Ya, hayır Pelin.
Oh yeah! <laughs> Hayır, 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 hayır.
Pelin şunun hepsini dökeceğim ama bak. Yapma yapma yapma.
Tamam, tamam.
Bir tane mısırım olsun, dağıtma, tamam yeter.
Tamam. Şimdi ben seçiyorum, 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 seçiyorum ve şunu seçtim. Umarım şans getirir. Açıyorum, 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 açıyorum.
Umarım sadece içinden mısır çıkar. Hayır, hayır ya, hayır.
<laughs> Ne var? Bunun içinde bir şey yok ha. Ne varmış? Aa, neler varmış burada? Şu renkli strafor Bak.
En sevdiklerim ya.
Şu maviş maviş boncuklara bak. Uy, çok güzeller. Şunları da Burcu, şunlara bak, sende var mı?
Pelin niye sende hiç mısır yok içeride? Ha?
Dökülmemiş. Hayır hayır hayır.
Dökülmemiş mi?
<laughs> Hayır.
Dökülmüş.
Ya hayır hayır.
Tamam yeter.
Beni kızdırma Burcu.
Ama haksızlık yapıyorsun şu an. Zaten dökmüştün bana.
Al bakayım biberonunu. Al. Susar mısın lütfen?
Biberon sana çıktı.
Şöyle Allah.
O zaman ben de bunu istiyorum.
Ne çıktı?
Kabartma tozu çıktı bana arkadaşlar.
Yanında bir şey daha var.
Ve şampuan çıktı.
<laughs>
Ya bunlar ne?
Burcu, ilk kez slime'ın içine kabartma tozu koyacağız ve nasıl olacağını çok merak ettim.
Ben de şaşırdım bunun çıktığına. Bir şey diyeceğim, ben bütün simleri dökebilir miyim?
İstediğin kadar dökebilirsin. Bir şey söyleyeceğim sana Burcu.
O zaman bunu döküyorum.
Burcu, biliyor musun benim hiç slime jelim yok.
Hadi inşallah çıkmasın da öyle kalsın.
Baksana şu. <laughs> Slime jeli bulmam lazım. Lütfen slime jeli gelsin lütfen. Lütfen. Ne olur slime jeli gelsin. Slime jeli. Neredesin? Slime jeli. Uhu!
Ya o.
İki tane slime jeli. Hem de sarı.
Ben de kabartma tozu döküyorum anca burada. O zaman ben seçiyorum.
<laughs>
Hangisini alsam ya? Pelin bunu mu alsam?
Şöyle.
Bunu istiyorum. Kırmızı istiyorum.
Şöyle.
Döküyorum.
Oo. Dökül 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 dökül.
Pelin! Bak bana ne çıktı?
Ciddi olamazsın.
<laughs> Yine bir slime jeli.
Hayır ya.
Ama bu renkler ne olacak acaba? Turuncuyla yeşil çıktı. Hadi bakalım.
İnanmıyorum ya.
Bol bol kocaman bir slime.
Şu sarı slime jelimi de döktüm. Geriye sadece iki tane mi kaldı Burcu?
Birazcık da şampuan. Pelin şampuan dökmek mi zorundayım?
Tabii ki de dökmek. Bir dakika bakayım. Kokusuna bakacağım.
Ben dökeceğim, ben dökeceğim, ben dökeceğim, ben dökeceğim. Hayır.
Burcu, bunlar boş mu?
Güzel kokuyormuş. Evet, onlar boş.
Burcu, şuraya bakar mısın?
Mahvettik ortalığı.
Şu an sadece iki tane kutu kaldı. Aynı anda seçelim mi?
Hadi.
1, 2, 3.
2.
<laughs>
Hadi.
Bakalım.
Evet. Slime jeli çıktı bana. Başka bir şey var mı bakıyorum. Pelin sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bir tanecik. Sadece bir tanecik bana strafor köpük çıktı.
Burcu, ben bunu açıyorum.
Ama bir şey çıkmadı.
Oley! En fazla slime jeli bende.
Ya dış ses böyle bir şey olabilir mi? İçi boş.
Slime jeli çıktı bana. Başka bir şey var mı bakıyorum. Pelin.
Evet, mükemmel bir slime yapıyorum.
Ay dış sesin de haberi yok galiba.
Dış ses bence bize küçük şakalar yapıyor ve bizi bırakıp gitti.
Ne yapıyorsun Burcu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Tamam. Abarttın, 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 abarttın. Aa, yeter. <laughs> Tamam.
Hadi karıştıralım.
Şimdi karıştırmaya başlayalım. Bunları da çıkartalım. Karıştır.
Burcu,
Efendim.
Pelin bence seni kandırıyor olabilir.
Ne yapıyor?
Bir şey yapmadım gerçekten bak.
Son kovanın boş olduğundan emin misin?
Boş.
Pelin.
Efendim?
Boş değil mi dış ses normalde?
Bence boş değildi.
İnanmıyorum. Ne vardı içinde? Şey var mı bakıyorum. Pelin. Pelin.
Sanki arkasına saklamış olabilir.
Ya dış ses! Hayır, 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 hayır.
Çıkar onu, çıkar onu. Çabuk onu çıkar buraya, çabuk çıkar Pelin.
Ya siyah bu ya.
<laughs> Evet, onu hemen döküyorsun.
Koymak istemiyorum.
Hadi. O kadar mısır koydum bana, hadi hadi hadi. Benimkinin rengine bakın. İnanmıyorum Pelin. Benimki de çok... Koyar mısın o siyah boyayı lütfen?
Dış ses koymadın mı?
Ben de orada bir siyahlık göremiyorum.
Ya Pelin, koy çabuk onu oraya. Çabuk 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 koy. Artık beni kandırmayı bırak lütfen.
Hayır, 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 hayır.
Sen bana döktün, bana da izin vermiyorsun.
Hayır.
Çok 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 fazla.
<laughs> Tamam bak, ben sıkacağım, karışma. Yeter.
Benimkini o sıkıyor ama ben ona sıkamıyorum. Asla dokundurtmuyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
<laughs>
Bir de mısır atıyor ya. Bir de mısır atıyor ya. Neyse, ben daha fazla zor kullanmayacağım Pelin'e ama dökmezse kullanmak zorunda kalacağım.
Koydum. Hayır, döktüm.
Pelin hala siyah olmadı. O siyah olacak.
Döktüm. Ama istediğim kadar kullanma hakkım yok mu?
Ama siyah rengini göremiyoruz Pelin, değil mi dış ses?
Nasıl göremiyoruz? Arkadaşlarım bakın, şu siyahlığı görmüyor musunuz?
Dış ses, sen görüyor musun?
Ben de hiç göremiyorum.
Ya dök bakalım Pelin, dış sesi duydun. Hadi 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 hadi.
Ama lütfen.
Benimkinin rengine bakar mısın? Evet, aynen o şekilde koy. Hepsini koy bence de. <laughs> Dök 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 dök. Yoksa ben dökmek zorunda kalacağım.
Hayır yeter.
Hadi.
İstemiyorum daha fazla.
Pelin, ben de istemiyordum. Bana da bir sürü şey attın ama.
Tamam sen de attın. Ne yapayım? Şöyle karıştırayım şunu.
Karıştıralım, karıştıralım.
Çok güzel. Ne olur rengi bozulmasın lütfen. Lütfen. Canım slime jelim.
Bir sürü sim oldu ama rengi çok kötü oluyor.
Şuna bakar mısınız?
Ve bol mısırlı.
Bol mısırlı bir slime jeli.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Evet, neden güzel acaba Pelin'cim? Hı?
Güzel.
Neden güzel acaba? Neden siyah rengini katmadığın için olabilir mi?
Çok güzel. Tabii ki de hayır.
Arkadaşlar benimkinin rengine bakın ya. Pelin bana zorla döktü ama kendisi şu an siyah rengi dökmüyor.
<laughs> Çok güzel oldu ya. Şuna bak.
Benimki olmadı. Birazcık daha karıştırmam lazım.
Tamam tamam hadi. Tamam üzülme hadi. Ne kadar dökeyim sen söyle.
Dök.
Tamam döküyorum.
Dök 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 dök. Dök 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 dök.
Ama yeter.
Dök, sen söyle dedin. Dök. Dök biraz daha. Tamam yeter. Artık arkadaşlar bu da siyah olmazsa yapabileceğim bir şey yok yani. Gerçekten bu sefer döktüm. Ve bayağı siyah oluyor.
Sen hiç siyah slime jeliyle oynadın mı?
Hayır. Oo, simsiyah oldu.
O zaman iyice yoğuralım.
Pelin sence benimki hangi renk oldu?
Seninki çorba olmuş gibi görünüyor.
Mercimek çorbası gibi değil mi benimki?
<laughs> Evet. Şuna bak ya, çok güzel.
Arkadaşlar Pelin çok hızlı yaptı. Onunki oldu. Şimdi benim hızlıca karıştırmam lazım. Son karıştırmaları yapalım Pelin, hadi.
Karıştır.
Hadi. Evet, benim slime'ım hazır. Seninki de hazır mı Pelin?
Benimki de hazır ama boncukları düşüp düşüp duruyor. Çok güzel değil mi?
Bakayım. Evet.
Ay parçaladı.
Siyah, siyah slime çok değişik arkadaşlar. Çok tuhaf geliyor.
Gerçekten. Hayatım boyunca yaptığım en kötü slime rengi. Şuna bakın.
<laughs> Benim de mısırlarıma bak. Arada turuncu turuncu olmuş attığım boyadan dolayı ama gerisi...
<laughs> Boncuklarım dökülüyor.
<laughs> Baksana, kıvamı o kadar güzel oldu ki arkadaşlar ısırmak istiyorum ama birazcık rengi mercimek çorbası gibi oldu sanki.
Evet. <laughs> Arkadaşlarım o siyah boyayı eklemeden önce rengi o kadar güzel bir yeşildi ki bayılmıştım ama haksızlık olmasın diye maalesef siyah rengi dökmek zorunda kaldım.
Çok güzel, çok güzel. Acaba balonla yapabilir miyim Pelin ben de? Sen yapıyordun ama, daha doğrusu yapamıyordun ama.
Hadi dene bakalım.
<laughs> Nasıl yapacağım şimdi?
Biz bir videoda onu başaracağız bak.
Açılacak, açılacak.
İnanıyorum ben.
Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Ne yapacağım şimdi?
Aç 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 şöyle.
Ama yırtılıyor. Aa, dur, tutamadım.
Böyle atıyorsun, balon oluyor.
Ha, burada bir balon oluşturmaya çalışıyorum, öyle mi?
Evet, bir balon oluşturmaya çalışıyorum.
Dur bekle. Şimdi yapıyorum arkadaşlar. Ya mısırlar geliyor elime. <laughs> Çok iğrenç.
Ben de deneyeceğim.
Hadi sen de dene.
Ama yırtılıyor. <laughs>
Ya dur, dur. Benimki de yırtılmazsa yapacağım ben ama yırtılıyor işte, hissediyorum şu an yırtılacak.
Hadi başarabilirsin. Hadi.
Patladı ki. Pelin.
Hadi hadi yapabilirsin.
Ya
Arkadaşlar biz bir videoda bunu başarıp yapacağız. Ama hangi videoda ben de bilmiyorum.
Evet. Ben daha yeni ilk defa deniyorum Pelin. Dur bakalım. Birinde yapacağız. Evet şimdi birazcık da seninkisine bakayım.
<laughs>
Birazcık da seninkisine.
Değil mi?
Pelin seninkinin rengi o kadar değişik ki.
Bak bak arkadaşlar şuna bakın.
Ah, şuna bakın, çok değişik oldu ya. Siyah olması çok tuhaf geliyor. Ya benimki mercimek çorbası gibi. Kaymak tutmuş mercimek çorbasına benziyor. <laughs> Of, iki rengi. Turuncu ile yeşili mi karıştırmıştım ben Pelin?
Hatırlamıyorum.
Evet bakın ondan bu çıktı. Mısırlarım çok fazla. Pelin o kadar çok mısır attı ki küçük küçük bakın dökülüyorlar hatta mısırlarım. Evet Pelin. Yapıyordun yapıyordun yalnız.
<laughs> Çok güzel olmadı mı?
Pelin ben senin kafana bir tane balon yapsam bence olacak bu sefer.
Kafama mı?
Evet kocaman bir tane. Olmuyor.
Evet arkadaşlar, o zaman bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aynı zamanda videomuzu ve kanala da sizi çok ama çok seviyoruz.
Yorumlara yazıyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olun.
Sonraki slime videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.